Merhabalar arkadaşlar. Dersimiz Fen Bilimleri. Konumuz ses kirliliği. Biliyorsunuz önceki derslerimizde geçmişten günümüze ses teknolojilerinden bahsetmiştik. Daha sonra da bol bol soru çözerek ne yapmıştık? Ses teknoloji araçlarını ve konuyu güzel güzel tekrar etmiştik. Bugünkü dersimizde de ne yapacağız? Ses kirliliğinden bahsedeceğiz gençler. Evet arkadaşlar. Ses kirliliği dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Öncelikle kirlilik dediğimizde sadece ne düşünmemeliydik? Çöpe attığımız atıklar değil mi? Daha böyle somut şeyler olarak düşünmemeliydik. Aslında bunu ne yapmıştık? Aydınlatma teknolojilerini işlediğimizde ışık kirliliği konusunda da kısaca bahsetmiştik bundan. Yani kirlilik denildiği zaman illaki bir çöp ya da atık olarak algılamayacağız. İnsanları ve doğayı rahatsız eden her türlü davranış aslında nedir gençler? Bir kirlilik oluşturabilir. Bugün işte gürültü anlamında bizi rahatsız eden seslerden bahsedeceğiz. Sesin yaşamımızda arkadaşlar çok önemli bir yeri var değil mi? Biliyoruz bunu. Günlük hayatta müzik dinlemek değil mi? Çoğu zaman bizi rahatlatır ya da annemizin sesini duymak, konuşmak, dertleşmek ya da arkadaşlarımızla konuşmak, bunlar bizi çok rahatlatır, çok mutlu eder. Dolayısıyla aslında günlük hayatta sesin çok önemli bir yeri vardır ama bazen biz bunu maalesef yanlış kullanabiliyoruz. Yanlış kullandığımız zaman da hem çevremize hem de aslında kendimize, sevdiklerimize ne yapabiliyoruz? Zarar verebiliyoruz. Düzensiz ve yüksek şiddette ses arkadaşlar gürültü ne yapıyor? Oluşturuyor. Yani eğer ki düzensiz ve çok aşırı şiddette, yüksek şiddette müzik dinlenildiği zaman ya da ses yapıldığı zaman maalesef artık biz buna ses değil de gürültü demeye başlıyoruz ve maalesef gürültü de ne yapıyor arkadaşlar? Ses kirliliğine yol açıyor. Hani bazen bir şeye odaklanmak istediğimiz zaman kardeşimiz diyelim ki yanımızda oynuyor değil mi? O anda ne yapıyoruz? Diyelim ki bir soru çözüyorsunuz, ders çalışıyorsunuz ve soruya odaklanamıyorsunuz. O anda kardeşinizin sesi sizi rahatsız ediyor değil mi? Yani sizin için artık o anda gürültü olarak algılanıyor. Yani demek ki bazen düzensiz ve yüksek şiddette ses olduğu zaman ya da bir şeye odaklanmamız gerektiği zaman o iş dışındaki sesler bizi rahatsız edebiliyor ve maalesef ses kirliliğine yol açıyor. Çevremizde ses kirliliğine neden olan birçok kaynak var arkadaşlar. Tabii ki bu çok daha büyük çaplı kirlilikten bahsediyoruz burada. Yani şöyle bir sokağı hayal ettiğinizde, bir düşündüğünüzde taşıtların sesleri, değil mi? Otobüslerin, arabaların, o anda yoldan geçen herhangi bir aracın sesi, etrafta bir iş yeri varsa, bir fabrika varsa oradan gelen gürültüler, şantiye çalışmaları, yani bu inşaat alanlarında çalışma yapan, kazı yapan değil mi? Çalışmalar arkadaşlar kent hayatında, yani yaşadığımız bu şehir hayatındaki ses kirliliğine neden oluyor. Yani burada bahsettiğimiz ses kirliliği daha çok bizim hani ders çalışırken oluşan ufak kirlilik değil de daha büyük çaplı kirlilikten ne yapıyoruz arkadaşlar? Bahsediyoruz.
Evet gençler, ses kirliliği insanlar üzerinde bazı olumsuz etkilere neden olur. Yani az önce bahsettiğim taşıtların oluşturduğu ses, şantiyelerden, inşaat alanlarından ya da fabrikalardan gelen seslerin insanlar üzerinde bazı neleri vardır? Olumsuz etkileri vardır arkadaşlar. Gürültülü ortamlarda çalışan kişilerin dikkatini toplamakta zorluk yaşadıklarını görüyoruz. Bazen mesela böyle araba kullanırken falan şoförün ne yaptığını ya da sürücünün sesi biraz kıstığını görürüz değil mi? Müzik varsa o anda. Neden? Çünkü o anda sürücü arkadaşlar ne yapar? Arabayı kullanmaya ve yola odaklanmak ister. Ama müzik sesi açıldığı zaman dikkatini toplamakta, yola odaklanmakta zorluk yaşadığı için daha kısık sesle müzik dinlenmesini tercih eder. Aslında bu neden? Gürültülü ortamda bulunduğunda dikkatini toplamakta zorluk yaşadığından kaynaklanan bir durumdur. Bazen arkadaşlar eğer ki gürültülü bir ortamda çalışan kişi ise, yani bu gürültüye sürekli maruz kalıyorsa, işte bir eğlence mekanında ya da herhangi farklı bir yerde, yani çok fazla ses olan bir yerde çalışıyorsa bu dikkatini toplamaktan biraz daha ileriye gidip işte baş dönmesi, baş ağrısı gibi şikayetlere maalesef ne yapabiliyormuş? Yol açabiliyormuş. Aslında günlük hayatta pek çok zaman maruz kaldığımız bu sesin işte farklı olması, fazla olması ve şiddetinin artması aslında gençler ne yapıyor? Sağlık sorunlarına da yol açıyor gördüğünüz gibi. Yani günlük hayatımızda aslında çok böyle yüksek sesle müzik dinlemek, değil mi? Bu aslında hani şu an çok hoşumuza gidiyor olabilir ama büyük çapta düşündüğümüzde ilerisi için aslında sağlık sorunlarına yol açabilir. O yüzden kısaca buradan da söylemiş olalım. Çok böyle yüksek sesle müzik dinlemeyelim, değil mi? Gürültünün şiddeti arttıkça işitme kaybı da maalesef ne yapabiliyormuş arkadaşlar insanlarda? Görülebiliyormuş. Yani bu kulaklıkla bazen hoşumuza gitse de sürekli sürekli yüksek şiddette müzik dinlemek işitme kaybına kadar maalesef gidebiliyormuş. O yüzden ne yapmalıyız? Uygun bir tonda, düzeyde müzik dinlemeliyiz ya da konuşmalıyız. Bazı mekanlarda gürültü yapılmaması ve ses şiddetine dikkat edilmesi gerekir. Yani bu da önemli. Günlük hayatta düşündüğümüzde arkadaşlar bazı yerler sesin ekstra ekstra az olması gerektiği ve çok çok daha dikkat edilmesi gereken yerlerdir. Mesela hastaneler, hastanelerde pek çok hasta değil mi ne yapıyor? Tedavi görüyor. Onların sesten rahatsız olup uyanmaları belki tedavilerini olumsuz etkileyebilir. Okullarımızı düşünün arkadaşlar. Teneffüste belki çok ses yapıyorduk ama derse girdiğimizde 40 dakika boyunca değil mi? Mümkün mertebe az ses yapıyorduk. Çünkü dersi öğrenmemiz için uygun bir ortamın olması gerekiyor değil mi? Dışarıda diyelim ki bir gürültü olsa ya da bazen işte dışarıdan bir araba geçtiğinde çok saçma sapan bir ses olduğunu ne yapıyordu mesela? Dikkatimiz dağılıyordu değil mi? Birkaç dakika zorlanıyorduk. Yani okullar aslında önemli bu konuda. Sinema ve tiyatro salonları da önemli. Sinemaya gittiğimizde ya da tiyatroya gittiğimizde oradaki sergilenen oyunu izlemek istiyoruz ya da yayınlanan filmi izlemek istiyoruz, programı izlemek istiyoruz. Dolayısıyla bir ses olduğu zaman boşu boşuna gitmiş olacağız ve üzüleceğiz, mutsuz olacağız. O yüzden önemli arkadaşlar. Kütüphaneler son derece önemli. Kitap okumak için gittiğimiz, araştırma yapmak için gittiğimiz yerler. Oralarda arkadaşlar ses kirliliğinden ziyade oluşabilecek en ufak bir ses bile bizi rahatsız edebilir. Toplu taşıma araçları da çok çok önemli. Bazen böyle çok yüksek sesle konuşan teyzeler, amcalar falan oluyor değil mi? Ne kadar aslında o anda çok hani belli etmek istemesek de aslında rahatsız oluyoruz. Yani böyle insanların birlikte yaşamaları gereken, zorunlu da olsa birlikte bulunmamız gereken yerlerde ne yapmalıyız? Biraz daha ses ne yapalım? Çok daha az hani ses yapalım. Tabii ki o anda konuşmamız gerekiyorsa konuşacağız ama gürültü mahiyetinde olmamalı. Bunlara ne yapmalıyız gençler? Dikkat etmeliyiz. Konuşma kurallarına mutlaka ve mutlaka ne yapmalıymışız? Dikkat etmeliymişiz. Evet gençler, bizler de sınıflarımızı düşünelim. Şu an belki sınıfımızda değiliz. Farklı ortamlarda ders yapıyoruz ama önceki zamanlarımızı düşündüğümüzde arkadaşlar sınıf içerisinde ses kirliliğine ne yapmalıydık? Dikkat etmeliydik değil mi? Bir arkadaşımız gereksiz bir ses yaptığında mesela herhangi bir arkadaşımız ne oluyorduk? Dikkatimiz dağılıyordu. Hem sizin açınızdan hem öğretmenlerimiz açısından rahatsızlık verici oluyordu. O yüzden sınıflarda da ne yapmalıydık aslında? Daha verimli bir süreç devam ettirmek için, dersi daha iyi dinlemek ve anlamak için ses çıkarmamaya ya da ne diyelim ses kirliliği oluşturmamaya dikkat ediyorduk arkadaşlar. Evet gençler, ses kirliliği genel itibariyle bu şekilde algılayacağız. Aslında bildiğiniz şeyler. Yani genel anlamda düzensiz ve çok yüksek şiddette ses yapmak her türlü alanda bizi ne yapıyormuş? Olumsuz etkiliyormuş. Peki bu ses kirliliğini azaltmak için ne yapmalıyız? Birkaç tane madde var gençler. Onlardan kısaca bahsedelim isterseniz. Özel araçlar yerine toplu taşıma araçlarını daha çok kullanmalıyız. Neden? Çünkü arkadaşlar 10 kişi kendi arabasıyla yola çıksa 10 tane araba, 10 farklı ses demek. Ama bu 10 kişi bir tane toplu taşıma aracını tercih etmiş olsa bir tane ses. O şekilde düşünebiliriz. Ne kadar çok araç o kadar çok gürültü demek. Aynı şekilde ev ve iş yerlerinde sesi daha az geçiren camlar kullanmak. Aslında ses yalıtımı diyoruz arkadaşlar buna. Çift cam kullanılıyor ya arada böyle hava olan. Önemli. Evimizin içerisinde oluşan sesin hem dışarı çıkmasını istemeyiz hem de dışarıda oluşan bir sesin evimizin içinde duyulmasını istemeyiz değil mi? Çoğu zaman işte işten evimize geliyoruz, okuldan evimize geliyoruz, bütün gün yoruluyoruz. Hani hem başımızın da ağrımaması için daha böyle rahat vakit geçirmek için sessiz bir ortam istiyoruz. O yüzden ses yalıtımı önemli bizim için gençler.
Evet, eğlence yerleri ve bunun gibi farklı ortamlarda da arkadaşlar belirli bir ses şiddetinin üstünde müzik yayınının yapılmamasına dikkat etmeliyiz. Özellikle böyle düğün salonlarında falan, değil mi? Bazen aslında düğün salonlarını işte şehrin içinde böyle apartmanların arasında falan yapıyorlar. Üstünde, altında ya da yanında yaşayan insanlar varsa evlerinde bu düğün salonundaki sesten ne yapacaklardır? Sürekli rahatsız olacaklardır. O yüzden evet, orada sesin bir nebze yüksek şiddette olması normaldir ama yine orada da aslında bir sınır ne yapılması gerekiyor? Konulması gerekiyor. Etraftaki insanları düşünmek açısından. Evet gençler, son olarak da gürültü yaratan fabrika ya da mekanlar aslında ne yapılmalı? Şehir dışında kurulmalı. Bu düğün salonları da böyle aslında ne yapılmamalı gençler? Şehrin içinde aslında olmaması gerekiyor. Diğer insanların yaşam konforunu bozmamak anlamında. Gürültü yaratan yine fabrika olabilir ya da çeşitli yine çalışma yerleri olabilir. Bunların da arkadaşlar şehrin dışındaki noktalara kurulması aslında son derece yararlı bir çalışma olacaktır. Evet gençler, bugünkü dersimizde ses kirliliğinin nedenleri, sonuçları ve azaltmak için alınması gereken önlemlerden kısaca bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.